Evet arkadaşlar, bu yayınımız otuz dört yaşından büyük kadın üniversite adayları için. Eğer bir şekilde geçmişte üniversite eğitimi alma imkanınız olmadıysa, şimdi üniversite okumak için tam zaman diyebiliriz. Nedir haberimiz? bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle otuz dört yaşını tamamlamış kadınlar için devlet üniversitelerinde merkezi yerleştirim ile öğrenci alan ön lisans ve lisans programlarında otuz dört yaş üstü kadınlar kontenjanı yer almakta. Evet arkadaşlar, güzel bir haber diye düşünüyorum. Bu habere göre kılavuzun otuz yedinci sayfasında inceleyebilirsiniz merak edenler için. Başarı sıralaması şartı aranan tıp, diş hekimliği, eczacılık, mühendislik, mimarlık, hukuk ve öğretmenlik bölümleri hariç. Bu bölümlerde kontenjan yok. Bunların dışındaki diğer bölümlerde otuz dört yaş üstü kadınlar için ayrı kontenjan yer almış devlet üniversitelerinde. Burada kural ne? Nasıl bir kriter getirmişler? Daha önce herhangi bir lisans programından mezun olanlar yararlanamayacaklar. Tercih etseler bile yerleştirme yapılmayacak deniyor. Ancak daha önce bir ön lisans, yani iki yıllık bir programdan mezun ise adaylar lisans programları için ayrılan kontenjanlara tercih edebilecektir ifadesi kullanılmış. Evet, e, geçmişte bir şekilde işte e, evlenmiş olabiliriz, e, ekonomik sebepler olabilir, farklı gerekçelerle veya ailemiz göndermiş olabilir, farklı gerekçelerle üniversite eğitimi alamamış e, kadınlar otuz dört yaşından büyükseniz eğer üniversite eğitimi almak istiyorsanız Y K S iki bin yirmi üçe mutlaka başvurun. üç ay var. Bu üç ayda da e, bir sıralama e, oluşturabilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Hiçbir şey için geç değil. Bence güzel bir adım olmuş. E, kadınlara pozitif ayrımcılık anlamında e, güzel bir e, açıklama olmuş diye düşünüyorum. E, eğitimle ilgili, psikolojiyle ilgili gelişmeleri takip etmek için beni takip edersiniz, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Diğer gelişmelerde görüşmek üzere.